Bugün annem ve babamla beraber bayram tatiline doğru çıkıyoruz. Ayşe Hanım ne yapıyorsunuz şu anda?
Hurma ve kahvemi içiyorum. Fix.
<laughs> Ne oldu anne, bir kasıldın? Evet, babama doğru geçiş yapalım. Hadi aldın mı eşyaları?
Evet, aldım aldım. Hepsi tamamdır.
Amına koy halını.
Hayırlı bayramlar olsun herkese.
Evet, ne düşünüyorsun anneciğim yeni
Bunu normalde kendim çektim bir tane kamerayla yani.
tatilimiz hakkında? Bugün planlar değişti.
Güzel geçecek, inanıyorum.
Normalde Afyon'a gidiyorduk. Yazlığa götürüyorsunuz bizi.
Daha iyi oldu inan.
Evet, ne yapacağız anne? Ne?
Gezeceğiz, tozacağız.
Babama iş yerinde diyorlarmış. Özkan abi. Şura bak şura.
Hadi.
Özkan abi İkbal'den ne kadar para aldınız abi? Parasız yapılır mı o iş? Mekanı öyle bir anlatıyorsun ki. Vallahi senin en az bir milyon T L alman lazım. <laughs> Babam da bana diyor ki oğlum öyle İkbal'e İkbal'e gidiyorsak para almak lazım falan. Baba dedim. Öyle bir dünya yok. Kim diyor sana böyle bir şey ya? Adam niye otursun da bir tost övüyorsun diye bir milyon lira para <laughs> versin? Diye. Esnaflar öyle bir iş sanıyor ki demek ki bunu. Nasıl abartmışlar Özkan abi? Öyle bir şey ki bu adamların sana para vermesi lazım ya. En az yüz iki yüz bin lira, üç yüz bin lira.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Şimdi Afyon'a geldik. Ben de şurada şöyle mini bir tost yaptırdım baba. Evet babacığım, yolculuğa devam buradan sonra değil mi?
Evet.
Buradan sonra durmuyoruz mu?
Gözleme molası veririz. Afyon'un sucuğu da bu başka oluyor ha. Allah buranın sucuğunu özlenmiş yaratmış. Muazzam bir şey.
Hani rollenme ya.
Muhteşem bir ayran. Arkadaşlar burada yatağında bulunan Muğla yatağında bulunan termik santral.
<laughs> Babam ben normalde kestik attık mesela. Babam bu terminal, terminali tamam mı? on beş dakika falan anlatıyor. İşte arkadaşlar bakın buradan tren raylara gidiyor. Şuradan şeyi yüklüyorlar, böyle yapıyorlar, buradan <laughs> geliyor.
Anormal büyük yani, öyle böyle değil.
Anormal bir ilginç bir şey bu ha.
Diyor bak bak Mert buraya çek, bura çok izlenir. <laughs> Ama kimsenin umurunda değil yani.
Bu arada bunu görün diye durmadı ha. Işık var, o yüzden durduk arkadaşlar yani. Yorumlarda santrali görünce neler hissettiğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yatınca vallahi kirpi gibi olmuşum ya. altı saat uyudum arabada.
Taşa kebabı yaptım.
Yatınca vallahi kirpi gibi olmuşum ya. altı saat uyudum arabada.
Taşa kebabı yaptım ama aramadım.
Ne yapayım baba, yayından çıktım geldim. Ekmek parasının peşindeyiz biz de.
Gece dört, dörtte geldim, uyumamış.
Bu oğlum ne zorluklar çekiyor yayın yaparken.
Çok sinirleniyor var ya. Yayına böyle dediğin zaman lan. Lan aman koydum oturduğun yerden para kazanıyorsun. Ne anlatıyorsun lan? Bizim burada ebemiz sikiliyor lan. <laughs>
Sen biliyor musun?
Evet.
Anne! Allah Allah! Anne
Annem de yayıncılığıma düşman.
Annem en başından beri bir gram yani hala diyor yapma bu işi, yapma bu işi. Hala karşı bak yayıncılığıma. Annem nefret ediyor yayıncılıktan. <laughs>
de yayın yapmama düşmanla bu hanımefendi arkadaşlar yurt dışından gelen atıştırmalıklarımızın, abur cuburlarımızın hepsini yedi.
En güzeli de hipopotam.
Hipopotam falan diyor.
Hipopotam.
Hepsini yemiş bildiğin arkadaşlar. elli çeşit çikolata varsa annem yüzünden yirmi çeşit çikolata kaldı, haberiniz olsun.
Yok ya, iki çeşit yedim.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Birisini yerine koydum, ikisi yok piyasada.
Yalan söylüyor. En az on çeşit çikolata yedi.
Üç çeşit
üç tanesini yerini doldurabildi. Tekrardan bulmuş Türkiye marketlerinden. Yerlerini doldurdu.
yok.
Sağlık olsun artık. Anneciğim dayanamamış yemiş. Babam babam da bir tane yedi arkadaşlar.
Tanesini de ben yedim.
Bayağı da çok var. Hangi birini tattıracaksın bu var?
Sen dadarsın ha şerefsiz.
Tadarız ya.
Babacığım demek istediğim bir şey var mı?
Hayırlı yolculuklar.
Bırakın misafirlerimi rahatsız etmeyin, gelsin bu tarafa.
Evet arkadaşlar, pazarı domuzlar bastı.
<laughs> Nasıl abartıyor. <laughs>
Baba nasıl abartıyor hemen saniyesinde.
Yavrulara bir bak. <laughs>
Evet, şimdi eve geçmeden önce pazar malzemelerimizi aldık. Şimdi eve mi anne?
Evet evet evet.
Ha evet. Evet.
Evet, eve geldik. Şimdi etrafı bir temizleyeceğiz. Etraf şey olmuş. Manzara güzel ama. Şu an huzuru yaşıyor babam. Baba kameraya doğru şöyle bir kollarını açıp poz ver oradan.
Bu ne güzellik ya Rabbi ya Resulallah.
Evet arkadaşlar, şimdi burayı şöyle yaptık. Oturma alanımız. Burası arka bahçemiz. Ön balkon temizledik de onu temizlerken çekemedim. Oranın da salıncağını falan astık. Hatta orayı da göstereyim.
Güzel vlog olmuş lan bu da.
Evet, şurası da şöyle. Şurası da salıncağımız. Burayı da yerleri temizledik. Burası da. Şimdi salonumuzu düzenleyeceğiz hemen. Temizleyeceğiz. Mutfağımız zaten şöyle. Hatta minik ev turu da atarım size. Evet, burası evimizin üst katı. Ana zaten vakit geçirdiğimiz yer burası. Burası mutfağımız. Şöyle bir ada mutfağımız var. Oturma takımlarımız. Burayı mesela ben yatak olarak kullanıyorum.
Ben burayı çok seviyorum ya.
Burası mutfağımız. Şöyle bir ada mutfağımız var. Oturma
Burayı harbi çok seviyorum ya. Bura harbi çok iyi ya. Yazın buradan çıkma. Ya burası yayın yapmaya müsait olsa ben yazın full burada kalırım ya. Ama müsait değil yayına ya.
takımlarımız. Burayı mesela ben yatak olarak kullanıyorum. Son halini şöyle göstereyim temizlikten sonra. Burada dinlenme köşemiz babacığım. Kendisi dinleniyor şu anda. Şöyle bir tuvaletimiz var. Aynamız var. Ondan sonra aşağıya doğru inelim. Evet. Burada iki odamız var. Burası bizim bir misafir odamız gibi. Şöyle minik bir oda. Karşıda duşumuz, tuvaletimiz var yine. Annemle babamın odası. Buraya fazla çekmeye gerek yok baba. Şöyle manzarasını göstereyim yeter size. Hani böyle kalkıyorlar. Bunlar biraz keyifçiler kardeşim. Burası da evimizin önü. Mangal falan yapacağımız zaman. Burası yazın iyice zaten. Şuralar falan filan hep yeşilleniyor. Normalde bu arada şu ev yoktu. Adam arsayı aldı bir
Adam oraya arsayı aldı harbi evi dikti amına koyayım ya.
şekilde oraya evini yaptı vallahi.
Nasıl yaptı anlamadık adam. Bir anda kendine evi dikiverdi oraya. Buraya çamaşırlar mamaşırlar, hortumumuz mortumumuz. Normalde burası topraktı bu arada.
Niye değil? Beni kovarlar siteden ya arkadaşlar. Ben yayın yaparken siz anlamıyorsunuz herhalde ya da anlıyorsunuz mu bilmiyorum ama ben yayın yaparken böyleyim. Benim bu odam kapıyı yalıtımlı, cam yalıtımlı, tavan, zemin, duvarlar, her yer özel yalıtım yaptırdım ben buraya. Çok para harcadım. Sırf hani şi- şikayet yaşamayayım diye, problem yaşamayayım diye. Benim bu oda hayvan gibi yalıtımlı yani, öyle olduğuna bakmayın.
Aşağıya çok nem yapıyor diye sıkıntı. Ananı sikeyim, o ne lan? Amına kodumun örümceği. Evet gelin, burası da evin son gezilecek yeri. Aşağı kat. Diğer evden ayrı gibi bir yer. Böyle misafirimiz falan geldiği zaman ya da işte bir yatakta kalacağım, bir yatakta... Ah lan Kadir'im evlendi. Eskiden işte bir yatakta kalacağım, bir yatakta ben ya da işte bir yatakta Okan, bir yatakta ben, üst katta
Oraya da yalım yap yalıtım yaptır oğlum. Yazlığa yalıtım yapılır mı lan? Burası bile alev atıyor. Yazlığa yapsana elli beş derece olur o oda.
Kadircan falan. Çift kişi iki tane yatağımız var. Buranın da ayrı mutfağı var, istersek kullanabiliyoruz. Ama biz kullanmıyoruz. Öylesine duruyor. Ondan sonra buranın da ayrı tuvaleti, duşu falan filan her şeyi var. Burayı da şöyle göster. Oğlum bu ne lan? Böyle yani evimizin turu çok uzun sürecek bir tur değildi. Evimiz böyle kompakt, mis gibi bir ev. Huzurlu bir yuva. Allah bozmasın. Evimi evi toparladık. Şöyle bir yemek yemeye geldik hep beraber ailecek. Şöyle manzaramızı da şöyle babamla beraber çekeyim manzarayı. Burada çekeriz. Yarın ne yapacağız?
Yarın denize gireriz.
Kaleye gidelim.
Ondan sonra gezeriz, bakarız keyfimize. Deniz meniz, haydi bakalım, görüşürüz.
Hayır.
Arkadaşlar biraz sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın, evdekiler yattı. İşte yemeğimizi falan yedik, sohbet muhabbet, gırgır şamata. Yatış bölgemi gösteriyorum. Uykuya geçeceğim ben de. Benim mekan böyle baba.
Harbi bura çok keyifli oluyor ya.
Burada yatacağım, şurada yatacaktım da vazgeçtim, burası daha iyi gibi. Sabah görüşürüz. Şimdi ben yatmadan önce marketten şey aldım. Vitalis Plus bir Plus. Şimdi süt, kase şunu koyarım. Bir dizi izler yatarım.
İkinci gün.
Evet, günaydın arkadaşlar. Şimdi kahvaltı yapmadan önce bir kayra mıdır, karya mıdır nedir o? Neydi orası baba?
Hayır.
Oradan işte şeyleri falan alırız, kahvaltılık malzemelerimizi. Sonra beraber kahvaltımıza geçeriz. Oradan denize, oradan da çarşıya mı ne gideceğiz işte. Mekan burası işte, buradan aldık şimdi. Şimdi aldık, eve doğru geçiyoruz.
Böyle bir sofra, muazzam bir sofra.
Bak fırından aldıklarımız şunlar, boyozlar. Simit mimit aldık. Babamın hıyarı. Aldıklarımız şunlar, boyozlar. Simit mimit aldık. Babamın hıyarı.
Bodrum mandalinası istiyor.
Oo maşallah.
İnsanın ömrünü uzatıyor bu arkadaş.
Bu arada harbiden biz bunu her geldiğimizde alıyoruz. yirmi otuz tane.
Bulamazsın.
Ankara'ya Ankara'ya bile götürüyoruz yani. Çok iyi.
Bu harbi çok güzel ya. Bazı kişiler sevmiyor ama.
Şöyle bir keyif yaşayalım.
Boyoz da çok güzeldir.
Boyası falan çok güzel. Bu kar yağ mıdır neydir işte.
Evet.
Hadi hadi.
Kayra.
Kayran değil lan, kar ya, kar ya.
Kayra.
Allah Allah. Kar yağ. Karın yağması gibi anlam.
Hadi afiyet bal şeker olsun. Buradan da denize gidiyoruz.
Yumurtaya bak, yumurtaya.
Niye bu özel ikonik gözlüğünü niye giymiyorsun ki sen?
<laughs> Dünyanın en kötü gözlüğü ya.
Bana verdin bunu. Evet arkadaşlar, gözlüğü arabadan unuttum. Babam bu bok gibi gözlüklerini takıyorum o yüzden.
<laughs>
Bir markasına bir bak. O markasını alabilin bir gün on milyar ya. Ya olur mu ya?
Sen tak bir, sen de bakayım. Al.
Ya sen böyle gözlük hiç ömründe taktın mı ya?
Ama babama çok güzel oluyor ya.
Şuna bir bak ya.
Ha bak.
Şimdi denize gidiyoruz, denize yüzeceğiz. Hadi bakalım.
Mayalar çok iyi yakıyor.
Yalandan gitti, girmedi denize ya.
Terlik merlik efsane.
Evet Mert'ciğim.
Ben burada baba yürüyerek gitmeyi seviyorum. Çıkışta golf arabası ama çıkışta yürüyerek çıkılmıyor. Bizim bura yokuş. Şimdi aşağı inince açarım kamerayı size bir deniz şov. Bak manzarayı da çekeyim size.
Ama harbi manzara da manzara ya. Harbi insanın ömrü uzar amanım. Ankara'da dağa taşa bakıyoruz. Yeşillik ama.
Şurada sonsuzluk havuzu var, spor salonu var, restoran var. Sitenin alanı bunlar hep. Golf arabalarımız bunlar arkadaşlar. Basket sahası, tenis, menis.
Deniz.
Babamın en sevdiği şey sabahları tenis oynamayı çok seviyorsun değil mi baba?
Oo, muazzam. İnsanın en çok enerji...
Toplasan ömründe iki kere falan <laughs> oynamıştır. <laughs> Millet de inanmış bile, diyor ki oha gerçekten babası tenis mi oynuyor ya? <laughs>
Sabahları tenis oynamayı çok seviyorsun değil mi baba?
Oo, muazzam. İnsanın en çok enerji attığı yer.
Kaç kere oynadın baba?
Ya üç ya dört.
Evet arkadaşlar, sitemizin deniz alanı bu kadar. Bize bu kadar alan tahsis edilmiş. <laughs> Nasıl sinirleniyor yanlış anlatıyorum diye. Buraya buradan giriyoruz biz normalde ama hep deniz ayakkabısıyla giriyoruz. Deniz ayakkabısını demem sebebi arkadaşlar, burada deniz kestanesi çok var. Kayalıklar aşırı sıkıntı burada. Benlik problem var mı? Yok baba. Deniz buz gibi. Harbiden şu an kendimi hissetmiyorum. Haydi bakalım, iyi tatiller. Denizin ayarlarıyla oynadık. Kapat anne. Kayıp mı ettin? Ne yaptın? Bir arabanın anahtarına sahip çıkamıyorsunuz la.
Tut da şunun cebine bir bak, var mı şunun cebinde?
Ellerim dolu. Arabanın anahtarını bulabilirsek. Bodrum Kalesi'ne mi gidiyoruz baba?
Evet, Bodrum Kalesi'ne.
Bodrum Kalesi de çarşı gibi bir yer yani. Orada işte çanta manta bir sürü şey satılıyor. Onları alırız. Abo, araba yanıyor la. Dışarısı çok iyi.
Çok çok güzel.
Şahane.
Muazzam bir şey.
Boşluk doldurmaca gibi. Herkes ezbere cevap.
Obo, araba yanıyor la. Dışarısı çok iyi.
Çok çok güzel.
Şahane.
Muazzam bir şey.
En son bu sıcak havayı ne zaman hatırlıyorsun çocukluğunda?
Haziran ayı.
Evet, gençlere bir hikaye anlatmak ister misin baba?
Ne anlatayım çok gençlere, söyleyeyim bakayım.
Hayatındaki bir dönüm noktası
Babamla bir daha vlog çekersem size babamın sarımsak ve çöl hikayesini anlattıracağım. Sarımsak ve çöl hikayesi. Bu çok iyi bir hikayedir arkadaşlar. Büyük ders çıkarırsınız.
anlatmanı istiyorum.
Her zaman yapacağın işin en iyisini yapabilmen. Yaptığın işi benimseyerek, hırslanarak yapman.
Ne zaman çalışmaya başladın?
on iki yaşında çekirdekle sakız satmayla başladım. Dedeme borcumu ödeyerek başladım. Baktım ki ticaret güzel bir şeymiş. Para kazanılıyor. İnsanın kendine özgüveni geliyor.
Evet, şimdi gençlere, ticaret yapmak isteyen gençlere önerilerin nedir yani? Ne de ilk yani en çok önemsemeleri gereken şey.
Arkadaşlar yapacağınız her ne iş olursa olsun yapacağınız işi severek yapmanız. Üstün körü ya olursa olur dememeniz. Başarı sizden tarafa.
Tamam, bunu yaptı çocuk, ticarete girişti mesela. Biri senden bunu dinledi, ticarete, ticaretteki en önemli şey nedir senin için?
Evet. Dürüstlük.
Dürüst.
Müşteriyi hiçbir zaman için kazıklama yolunda olmayın. Müşteri veli nimetiniz. O olursa siz varsınız, o olmazsa siz yoksunuz. O bakımdan dolayı en az kar, en doğru ürün <coughs> ve müşteri. Birleştiği an başarı olmama şansı sıfır.
Buradan artık alışverişimize mi geçiyoruz?
Evet.
Hayır.
Bodrum Kalesi'ne geçiyoruz.
Evet baba, saatleri aldın.
Evet Mert.
Orada devamını çekmek istemedim daha. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Memnunsun saatlerinden inşallah.
Güzel güzel.
Allah belanı versin. <laughs> Oh shit.
Yeah, bu çok iyi. Bodrum Belediyesi temizlik. <laughs> Mükemmel bir adamdı.
Bodrum Belediyesi adamım. Ben az önce çanta aldım da şimdi kendime. Şöyle bak. Ha ne güzel şeyler var lan. Buraya bakalım mı bir? Woodart Bodrum. Çok güzel.
Babama bak, babama şimdi.
Baba, alın bunlardan ya. Saçma sapan çanta alacağınıza bunlardan alın. Çanta alacağınız değil, çantayı alan benim.
Denizaltının mutfağı yok mu?
Ha böyle magnet var, onlar küçük.
Buz kaç lira?
Ha böyle magnet var, onlar küçük.
Buz kaç lira?
<laughs> Yüzü ekşidi. iki bin sekiz yüz duyunca yüzü ekşidi. Babamın en sevdiği parça çalıyor. Küçükken hep dinliyordun değil mi baba bunu?
Evet evet.
Kim bu?
Bizim arkadaş.
<laughs>
Bunlar kaç lira abi?
iki bin beş yüz.
Niye abi lan?
İyi olduğu için.
Bunlar kaç lira abi? iki bin beş yüz. Niye abi lan? İyi olduğu için.
Oo Giray.
<laughs> Gira.
Kızım.
<laughs> Yemin ederim.
Ne yaptın Giray?
Güzelliğine bak, balkonlar ne kadar güzel yapmışlar, gördün mü?
Ne kadar güzel. Harbiden güzelliğine bak.
Otelin balkonu bak.
Bu arada iğrenç bence baba.
Bazen
İtalyan
İğrenç. Ne İtalyan işi anne ya. Bildiğin hala hüs'u. Ha, kale de orada. Vallahi muazzam.
İçerisine gittik biz. Gördün mü sen?
Siz içine gittiniz mi?
He.
Ben hiç gitmedim. Hep hayal kuruyordum keşke Bodrum Kalesi'ne gitsem diye. Niye götürmüyorsunuz beni?
Götürelim mi?
<laughs> Yok ya, ne yapacağım. Evet, şimdi Okan'ın önerisi özel. Buraya geldiğinde kesin gel abi dedi. Waffle King diye bir yer çarşıda. Şimdi bir waffle isteyeceğiz. Okan dedi ki abi şundan kesin iç dedi.
Ondan sonra şimdi daha güzel.
Şu bak şu mavi olanından. Tertemiz. Şöyle oturduk baba mis gibi masamıza. Okan bak şu maviden kesin iç dedi Okan. Bakalım bir tadına. Tam Okan'ın seveceği şey işte ya. Ne gibi biliyor musunuz mu?
Ne bu?
Sakız gibi sakız. Baba iç şundan.
Güzel ya.
Güzel mi?
Vallahi güzel.
Sen bak anne tadına bir.
Ben beğendim.
Biz beğenmeyiz seninle bunu. Waffle gelsin, oradan sonra devam ederiz ya. Ne oldu, rahat rahat yemiyor musun videodasın diye?
Boyuyorum da kesemedim ki.
Babacığım yardımcı olsan anneme video izleyeceğine.
<laughs>
Ne kadar da centilmen bir erkek.
Sıfır umursama ama. Umrunda bile değil.
Harika bir şey.
Abartma anne. Baba sen de bir bak tadına.
Aydın kulağın çınlasın Aydın.
Aydın da eniştem arkadaşlar. Babamın kankisi.
Miray, Cüneyt, kulağın çınlasın.
Ya hadi hepinizin yerine yiyorum hadi bakayım hop. Muazzam.
Hadi afiyet olsun, sizi daha çekmiyorum. Bu da benimki baba, en güzeli. Baba abartma.
Kamera çekişe bak, bu nasıl bir açı amına koyayım.
Hadi kapadım baba.
Bodrum yasını
Geç Bodrum yasının önüne geç, seni bir çekeyim.
Selam olsun.
Gel bakalım anneciğim. Böyle poz verelim biz de.
Adam bodrum yasını komple koydu la be.
Koydum işte. <laughs>
<laughs> Babam öyle bir çektim ki sadece D R gözüküyor.
D R yazıyor. Doktor gibi ne bodrum yası.
Evet arkadaşlar, şimdi annem babam ben yine yemek yemeye geldik. Nereye geldik baba?
Bura Has Konyalı, Yalıkavak'ta Has Konyalı arkadaşlar. Yalıkavak'a geldiğiniz zaman buranın bıçak arası pidesini yiyeceksiniz. Hiçbir yerde böyle bir pide yiyemezsiniz.
Bıçak arası pidesi.
Bıçak arası.
Bu da babamın WhatsApp durumu müziği. <laughs> Nasıl geliyor?
Kamyoncular, tırcılar yazıyor babama. Abi efsanesin. Babamın hoşuna gidiyor, bakıyor böyle.
Bak bir de yeni şey aldım. Gümüş kolye aldım şöyle.
Abi babasını kazıkladı.
Ayda yılda bir babamdan bir hediye istedim arkadaşlar. Babamın da çalınan saati buradan namane demek istiyorsun baba.
Namıkçım, iyi günlerde takın koçum ben. Burası Yalıkavak'ta Has Konyalı.
Full sövüyor ama onu.
Arkadaşlar kıtır kıtır. Isırdıkça fındık mı ısırıyorsun, pide mi ısırıyorsun belirsiz arkadaşlar. Haydi afiyet olsun arkadaşlar.
Baba normalde bunu çok böyle süsleyip yersin ama ben size için bir tadına bakacağım.
Çok başarılı.
İyiymiş ha.
Muazzam bir şey.
Evet, günaydın arkadaşlar. Kahvaltımızı ettik. Ondan sonra bir dinlendik ettik. Babam dedi ki bugünü bana bırakın. Özel bir gezi turu ayarlıyorum dedi. Sizi gezdireceğim dedi. Evet baba, nereye gidiyoruz?
Rotamız Yalıkavak. Marina'yı gezeceğiz. Yatları göreceğiz.
Sonra da bakarız keyfimize.
Sonra da bakarız keyfimize.
Baba şu manzaraya karşı bir poz verelim gel. Ha şimdi Yalıkavak, hadi bakalım.
Evet. Hadi. Debi derya deniz.
Lebi derya değil o, lebi derya.
Neyse artık.
Ne bir der ya.
Şeyde pamuk ipliği diyeceğine diken ipliği diyor.
Bir de şey, gart değil ne? Gark.
Kalk.
Kargım düştü diyor. Ne yiyorduk o tatildeki kümpürü?
Ah.
Yanına da bir de gamışla kola mı alıyorduk?
Kamışlı kola.
Pipet.
Neyse kamış diyoruz biz işte.
Ay.
Sen
Anne kamışı sen diyordun.
ne yedin ya gamış diye? Pardon, bir gamış alabilir miyim?
Bir kamış versen.
<laughs> Babam da böyle gitti bak, kibar kibar konuştu konuştu. Pardon, bir adet kümpür alabilir miyim? <laughs>
Babam da yetmişlerde İstanbul'a gitmiş. İstanbul'da çok lüks bir iş adamının işte misafiriyken işte Nescafe alır mısınız Kemal Bey demiş.
Ha.
O da demiş ki
Ben Nescafe kullanmıyorum.
Hayır hayır öyle değil öyle değil.
alkol kullanmıyorum demiş.
Ee, demiş ben alkol kullanmıyorum, teşekkür ederim demiş. <laughs> Hadi biz buradan yolculukla Yalıkavak'a baba. Yalıkavak kaç dakika buradan? on dakika.
on dakika.
Ne onunla en az otuz dakikası vardır. Bizim yazdığımız çok uzakta arkadaşlar.
Yalı.
Bodrum'un bile dışlarında.
yirmi beş dakika.
Aa, babama çok dedim baba bize Yalıkavak'tan al yazdığı diye.
Kazan da sen de Yalıkavak.
<laughs> Sırf sinirlendirmek için diyorum ya o.
Tamam.
Bak sana eminim bizim burası çok daha güzel oradan. Burası çok böyle nasıl bir yer arkadaşlar biliyor musunuz? Ya bildiğin böyle insanların hayalindeki köy hayatı.
Bu harbi çok güzel ya. Allah nazarlardan saklasın. Biz o denize de işte Tuğkan abiyle daldık oğlum. Orada ahtapot aradık da bulamadık amına koyayım.
Babam çok aramış da bir arsa bulayım mı diye. Babama arsayı satmadılar, en son azarlamış adam babamı.
Satlık değil diye yazdı adam. Kocaman arsa. Ben aradıkça adam en sonunda baktı ki baş edemiyor. Kocaman bir levhaya yazmış. Satlık değil.
Evet hadi kapatıyorum. Evet şimdi babam böyle saçma sapan bir yere getirdi arkadaşlar bizi. Şimdi...
Gidelim oraya, gel o zaman gel.
Oraya zaten yürüyerek gidiyoruz.
Böyle de bir cins var.
Baba senin D vitamini ne durumda yazdı aldığından beri tavanda mı?
<laughs> Dipte.
Dipte dipte.
<laughs>
Ay şuyun da yok alalım, ay buyun da yok alalım.
Kahve.
Ha işte geldik baba. Sen bizi yanlış yere getirmişsin. Burası nasıl bir bölge baba?
Burası muazzam bir bölge. Gel.
Efendim baba.
Bak Kemal deden.
Tamam anlat. Dinleriz biz. Herkes merak ediyor hikayeleri.
Ehliyet sınavına girdiğimde bana hangi sınıf demişlerdi. Ben de B sınıfı demem lazım.
Fark etmez ya. Yok yok. Fark etmez hangisi
<laughs>
Meral biliyormuş bana.
olursa olsun. Togun tanıtımı var. Gelin Togg'a bakalım.
Evet, Togg'u bir inceleyelim.
Türkiye'nin gururu.
<laughs> Togg'la beraber bir poz ver baba.
Vay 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 vay. <laughs>
Balıklara bakalım arkadaşlar.
<laughs>
Hay maşallah. Hay maşallah.
Sen
Uzaktan akraba. Ama bunlara inanmıyorum.
senin benim başım gözüm üstüne. İlk defa vlog çektiğim için şu an alışmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl bir vlog çıkacak ortaya, neler yapmak lazım. Bunları vlogları çeke çeke alışırız. Ben size söyleyeyim. Şöyle onuncu vlogda, on beşinci vlogda tam böyle
İbrahim Aslan yendi mi la?
Kusursuz her şeyi
Knockout mu attı Keycan?
yansıtabileceğim. Mesela biz babamlarla bir sürü şey yaşadık yine bu tatilde ama çekemedim.
İyi la, helal olsun.
Öyle yani o.
Abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Neymiş?
Akşam canlı müzik var mı? Tamam dedim.
Ya gidiyoruz üç kişi. Ben zaten yarın sabah gidiyorum arkadaşlar. Bugün son günüm. Son gün babamlarla bir yemeğe yerim. Oradan yatar. Sabah da babam beni havaalanına bırakır.
Bakarız ya YouTube'a düşerse.
Okan alır gideriz Allah'ın izniyle. Değil mi baba? Siz cumartesi mi pazar mı?
Cumartesi çıkarız.
Siz pazar çıkın anne.
Yok yok.
Bu arada videoda olmasak saldırırdı şu an arkadaşlar. <laughs> Sabrediyorum.
Arkadaşlar bu Fleece of Life'la pazarlık halindeyiz. Allah nasip ederse üç beş güne kadar herhalde opsiyonu
Yalana bak, <laughs> opsiyonlu diyor.
bitireceğiz.
Baba WhatsApp durumuna da mı çekiyordu?
Arkadaşlar Sleep of Life denilen fiyatla son görüşmelerimizi bugün yapacağız. Allah
Herkes babama yazıyor. Hayırlı uğurlu olsun Özkan abim, yakışır. Ne zaman şey yapıyoruz, yakışır abime falan, babam böyle böyle.
izin verirse önümüzdeki hafta içerisinde bizim olacak.
Ya Özkan.
Bizim <laughs> diyor. Cookshop'a oturunca çekerim. Evet, Magnolia istedik. Babamın özel seçimi. Babam da hemen benim çektiğimi görünce hemen çıkarıyor. Kendi de çekmeye başlıyor.
Evet arkadaşlar, süper bir magnolia.
<laughs> Yok daha. Muazzam ha.
İnsan ağzına aldığı zaman bayılır.
Sen ne diyorsun anne?
Hafif ve lezzetli.
Afiyet bal şeker olsun. Ben de bilerek muzlu ve çilekli istedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikeceğim burada da götümüz etiket oldu. Ben komiklik olsun diye koydum. Her yerde bu edit, her yerde götümü atıyorlar ya. Babam hiç sevmez böyle şeyleri. Sarılma, öpme falan. Babam nefret ettiği şey sırf rahatsız etmek için dibine giriyorum bak. <laughs> Kaçmaya çalışacak bak şimdi. <laughs> Ama tam tersine aynen. Tam tersine ama ultra duygusal bir adam. Ama hiç sevmez yani. Duygusunu göstermeyi falan gram sevmez yani. Bugün mesela kolonoskopiye gireceğim. Tamam mı? Heyecan yapmış kolonoskopiye gireceğim diye. Şimdi çaktırmıyor. Ondan sonra çaktırmayacağı için de yala, yalandan annemi arıyor yanımda. Mert ne durumda? Heyecan var mı? Sıkıntı var mı? <laughs>
Ayşen, telefonu ver de Mert üç milyar havale yapsın.
Efendim?
Evet, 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 evet.
Evet dostlar. Vlogumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese sevdikleriyle iyi bayramlar diliyorum. Umarım bayramınız güzel geçmiştir sevdiklerinizle beraber. Allah'a emanet olun.
Şimdi bunu gördüğü zaman insanın bir ağlayası geliyor yani, anladın mı? Ne kadar daha gideceğiz oğlum anamızla babamızla bir tatile ha? O yüzden arkadaşlar ananız babanız yaşarken değerlerini bilin. Size ne yaparlarsa yapsınlar. Tabii ki de ekstrem şeyleri geçiyorum ama ne olursa olsun ananızın babanızın elini öpün, gidin. Şu an kalkın bilgisayarınızdan bir gidin ananıza babanıza bir sarılın. Gidin onlarla bir vakit geçirin. Kardeşler bakın. Şu an vallahi duygulandım, gideceğim annemle babamın yanına ya. Harbi.